Son beş haftada Kral Pop T V Top yirmi listesinde bir numara olan isimler. on bir on sekiz Temmuz Top yirmi listesinde ise bir numarada Mustafa Ceceli yer alıyor. Şarkısının ismi Gül Rengi. on sekiz yirmi beş Temmuz Top yirmi listesinde ise bir numarada Bengü yer alıyor. Şarkısının ismi Feveran. yirmi beş Temmuz bir Ağustos Top yirmi listesinde ise zirvede karşımıza Aşkla Aynı Değil isimli şarkılarıyla Gülben Ergen ve Oğuzhan Koç çıkıyor. bir sekiz Ağustos Top yirmi listesinde ise Berkay Benim Hikayem isimli şarkısıyla yer alıyor. Son olarak sekiz on beş Ağustos Top yirmi listesine göz atıyoruz. sekiz on beş Ağustos Top yirmi listesinde bir numarada Gülşen Bangır Bangır şarkısıyla zirvede yer alıyor. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Mustafa Ceceli, Gül Rengi. Bengü, Feveran. Gülben Ergen ve Oğuzhan Koç, Aşkla Aynı Değil. Berkay, Benim Hikayem. Gülşen, Bangır Bangır.